Türkiye bir kere e, futbol ülkesi. En çok futbol oyunları FIFA e, çok oynanıyor. FIFA on altıda yirmi iki Eylül'de geliyor. E, o yüzden şu anda herkes e, canla başla FIFA için çalışıyor. FIFA on altının gelişi için çalışıyor. E, Xbox'ın şöyle bir özelliği var. Biz e, FIFA'nın yapımcıları Electronic Arts firmasıyla yapılan global bir anlaşmadan dolayı FIFA oyununu bütün dünyada ilk defa Xbox üzerinde bir hafta önce oynayabilecek oyuncular. Bu hakikaten çok büyük bir haber. O yüzden şu anda Microsoft stüdyolarına geliştirilmese de hem talepten dolayı hem de bu özel ayrıcalıktan dolayı en çok FIFA için uğraşıyoruz. Bir de ilk defa bu sene Türkçe gelecek bu oyun. O yüzden gerçekten bizim için çok değerli. Ama onun dışında bahsettiğim gibi Microsoft stüdyoları her geçen gün yeni oyunlar geliştirmeye devam ediyorlar. Bunlardan bir tanesi de araba yarışı oyunları. Türkiye'de gene araba yarışı oyunları da çok tercih ediliyor. Bizim Forza diye bir oyunumuz var. Forza altıda on sekiz Eylül'de geliyor. Bir de e, first person shooter dediğimiz biraz daha e, nişancı, ilk kişi nişancı oyunları var. E, bizim Halo beş diye bir oyunumuz var. Bu da yirmi Ekim'de gelecek. E, zaten gamerlar e, bu oyunu çok iyi bilirler. Özellikle Amerika'da ve İngiltere'de çok oynanan e, bir oyun. Türkiye'de biz yeni yeni e, bu oyunu öğreniyoruz. E, ama oyun lansmanıyla beraber herhalde e, istediğimiz kitleye de ulaşmış olacağız.